Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gamze Karta. Dün itibariyle tüm takipçilerime hamile olduğumu duyurdum. Bazılarınız bu bir yalan, bunun bir video olduğunu söyledi. Bazılarınız ise anne olacağım için çok sevindi. Bu videoda tüm gerçeklerle karşınızdayım.
Sence erkek mi kız mı?
YouTube videosu olabileceğini düşünseler de
Evet, bebiş burada bak, görüyor musun?
ultrason görüntümüzü de aldık.
Seyma bunu kesinlikle bebeğime doya.
Acaba gerçekten kardeş istiyorum diye düşündüm. Tüm gerçeklerle karşınızdayım.
Ya arkadaşlar!
Merhaba arkadaşlar, ben Gamze Karta, bu da Öykü Karta. Bu bir sosyal deney videosu. Eminim öğrendiğinizde bana birazcık kızacaksınız ama kızmanıza gerek yok. Ben zaten bir anneyim, Öykü var ve ikinci bebeğim her zaman olabilir. O zaman daha fazla uzatmıyorum. Hamileyim şakası videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Hadi o zaman başlasın videomuz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben iyi bir oyuncuyum ama Öykü de iyi bir oyuncu. Tüm süreçten Öykü'nün haberi olacak. Bence iyi rol yapacaktır. Şimdi TikTok ve Instagram'dan hamile olduğum haberini duyuralım mı? Bence başlasın arkadaşlar. Hadi o zaman gidelim ve TikTok çekelim. Arkadaşlar elimdeki bu defteri hatırlayanlar, bilenler vardır. Bu Öykü'nün defteri ve Öykü doğmadan önceden beri içine onunla ilgili şeyler koyup onunla ilgili güzel şeyler yazıyorum. Ve burada ben bir şey sakladım. Bana çok kızacaksınız gerçekten. İki çubuk. Yani bu hamileyim demek. Şimdi bunu fotoğrafını çekip Instagram'a ben hamileyim diye atacağım.
Anne, anne.
Daha doğrusu iki çubuk ne demek diye soracağım.
Anne, anne bakacağım.
Öykü! Koltuğumuzu kırdın.
Dün bu bebek, anne dün bu bebek şimdi bebek.
Aa kırdın kırdın. Evet, bu senin hamileliğini öğrendiğim, yani seni doğuracağımı öğrendiğim ilk gün, biliyor musun?
Bebek için bu.
O yüzden saklıyorum ve ömrümün sonuna kadar da saklamaya devam edeceğim. Şimdi bunun arkadaşları
Kandıracağız.
Yapmam gereken ilk şey Instagram'da story atarak takipçilerime hamile olduğumu duyurmaktı. Story'yi atar atmaz aslında bir kıvılcımı ateşlemiş oldum. Şimdi bununla ilk fotoğrafımızı Instagram'a atıyoruz. Hamile olduğumu ilk duyuracağım şu anda. Çok heyecanlıyım gerçekten. Çünkü takipçilerim benim için çok önemli ve ne düşünecekler bakalım. İlk fotoğrafı atalım o zaman. Gönderdim. Başıma neler gelecek gerçekten bilmiyorum. Beni kimler arayacak? Herkes arayacak. Herkes soracak. Hamile misin diyecek.
Anne bakacağım.
Ve herkes sevinecek Öykü.
Anne ben kardeş istemiyorum.
Ne demek istemiyorum? Hiç olmasın mı? Olsun ya, kardeşin olsun. Ben istiyorum. Bence olsun arkadaşlar. Yorumlara yazın sizce. Olsun mu?
Tamam anne olsun, tamam tamam tamam.
Tamam olsun olsun. O zaman şimdi bir tane de video gönderelim mi? Daha da inandırıcı olması için bir tane de video çekelim. Çünkü fotoğraf shop falan olabilir diyebilirler. Arkadaşlar iki çizgi çıktı. Bu ne demek? Bilenler lütfen bana söyleyebilir mi? Arkadaşlar annem, babam, kardeşlerim bakalım bu haberi duyunca arayıp bana ne diyecekler. Şimdi o zaman Instagram'dan duyurduk. Gidelim TikTok videosu çekip bir de TikTok'tan duyuralım. Duymayanlar da duysun. Herkes duysun hamile olduğumu. Arkadaşlar şimdi hazırlandım ve TikTok çekeceğiz. TikTok'tan da Duyuracağım çünkü bunu daha da destekleyecek şeyler yapacağım. Sonrasında yayın açacağım TikTok'ta. İnsanlar daha da inansın. Sonrasında beraber hastaneye gideceğiz ve bebişimizi göreceğiz. Daha doğrusu ultrason görüntüleri Instagram'da paylaşmak için orada bir şeyler yapacağız. Zaten bu süreçte siz de olacaksınız. Hadi o zaman şimdi hastaneye gidelim. İlk etapta video olduğunu söyleyen kişi sayısı oldukça fazlaydı. Ama zaman geçtikçe yapmış olduğumuz profesyonel çekimler sayesinde bize inandılar. Videoyu çekmek için yirmi dört saatimiz vardı ve bu kadar kısa süre içinde her şeyi ayarlamamız gerekiyordu. Şimdi evden çıktık ve hastaneye gidiyoruz. TikTok videolarını çektim, Instagram videolarını çektim, Instagram'a storyler attım. Bazıları inandı, bazıları inanmadı. Şimdi ultrasonla bebişimizin fotoğraflarını çekmeye gidiyoruz. Hastaneyle de anlaştık ve daha da inandırıcı olsun diye size fotoğraflar paylaşacağım Instagram'dan. Hadi o zaman gidelim ve bebişimizi görelim. Bakalım ne yapıyormuş. Arkadaşlar bu süreçte bazılarınız çok heveslendi, çok istiyor. Bunları yorumlarda görüyorum ama üzülmeyin. Çünkü bebeğim olabilir. Neden olmasın ki? İkinci çocuk düşünüyorum yani. Bana kızmayın o yüzden. Şimdi gidelim ve ultrason görüntülerini alıp Instagram'da paylaşalım. Arkadaşlar şimdi arabadayız ve hastaneye gidiyoruz. Bazı yorumlarınızı okudum. Bazıları inanmış, bazıları inanmamış. Daha da inandırıcı olsun diye TikTok'ta daha çok yayınlar açacağım ve hem de fotoğraflarla yayın açacağım. Şimdi o yüzden hastaneye gidip bebeğin fotoğraflarını alacağız. Ama tabii bu fotoğraflar gerçek olmayacak. Zaten bu süreci sizler göreceksiniz. Şimdi gidelim hastaneye bakalım fotoğraflarımız nasıl olacak. Elimizde gerçekten Gamze Karta ve o saat yazılı fotoğrafları alacağız arkadaşlar. Şimdi hastaneye geldik arkadaşlar. Hadi gidelim ve artık ne yapalım Öyküşüm?
Kardeşimize bakalım.
Hadi o zaman Öykü bayağı bu arada rol yapabiliyor, fark ettiniz değil mi? Artık ona inanmayacaksınız ya. Öykünün de canlı yayınlarda sergilemiş olduğu oyunculuk sayesinde insanlar bize daha çok inandı. Aslında Öykü oyunculuk sergilemek yerine o anda o duyguyu gerçekten yaşıyordu. Şimdi doktorumun sırası varmış. İçeride bir hastası varmış. O yüzden ben de burada bekliyorum. Sıra bekleyeceğiz arkadaşlar.
Anne, sence erkek mi kız mı?
Yani ben kız çocuklarını daha çok seviyorum. O yüzden olursa kız olsun. Sen ne istiyorsun?
Kız.
Sen kız mı istiyorsun?
Hı hı.
Arkadaşlar ben Öykü'ye hamileyken böyle çok sıra beklemiştim hastanelerde, biliyor musun Öykü? Kadın doğumlar hep böyle oluyor gerçekten. Arkadaşlar şimdi Aylin Akıncı, yani benim kendi doktorumun yanına geldim. Zaten ben Öykü'yle ilgili de hep Aylin Hanım'a geliyordum. Çok güvendiğim bir doktor. Benim için bugün bana yardım edecek bu sosyal deneyde ve Instagram ve TikTok takipçilerimi inandırmak adına şimdi içeride gelin bakalım neler yapacağız. Burada böyle ultrason cihazımız. Ben buraya oturacağım. Bir tane hastamız gelecek. Gerçekten hamile bir hastamız. Onun görüntülerini alacağız. Çünkü bebek biliyorsunuz ki Buna üzüleceğinizi biliyorum ama ne yazık ki yok arkadaşlar.
Yok.
Ama üzülmeyin yani, olabilir, niye olmasın? Belki bir gün olur. Arkadaşlar bakar mısınız? Aylin Hanım bunu açtı ama yani bu çok büyük. Bu bize olmaz. Bu bizim şakamız için, sosyal deneyimiz için uygun değil. Çünkü ben yeni hamile kaldım diye biliyorsunuz. Bu doğmak üzere, kafası falan bayağı oluşmuş yani.
Yok, o üç aylık. Doğmak üzere değil.
üç aylık mı?
<laughs> on iki haftalık.
Bayağı büyük ama. Demek ki üç aylıkken oluşuyor bayağı arkadaşlar.
Evet, bak ayakları, karnı.
Ben doğum yaptım ama unutmuşum ya.
Öykü üç buçuk yaşında olduğu için üç buçuk yılda unutmuşum her şeyi. Arkadaşlar hala bana göre bebek arıyoruz şu anda. beş altı haftalık bir bebek ultrason fotoğrafı bulmamız gerekiyor çünkü kayıtlardan. Of ya, inanamıyorum gerçekten, sizi kandıracağım, çok heyecanlıyım şu anda. Birazdan Instagram ve TikTok için burada içerikler çekeceğiz ve Instagram ve TikTok'a bunları atacağım. Sizler daha da inanacaksınız. Bu videoyu izlediğinizde ama hayal kırıklığıyla bana kızmayın, tamam mı? Ay çok tatlı. Bir şey söyleyeceğim, bu bebek dünyaya gelecek biliyor musunuz? Birinin bebeği.
Dünyaya geldi, doğum yaptı.
Geldi mi?
Geldi geldi.
Kaç aylık?
Burada on iki hafta, bir ay önce de doğurdum.
on iki, on iki haftalık da bizim için uygun değil bence. Bize beş haftalık bir bebek lazım arkadaşlar. Arkadaşlar bize uygun bebeği bulduk. Kese oluşmuş. İçinde de küçücük bu bebek değil herhalde.
Evet, bebek.
Et parçası daha sanırım.
Yani evet, et parçası gibi.
O zaman ben şimdi uzanıyorum ve Instagram için fotoğraflarımızı çekmeye başlayalım.
Evet, bebiş burada bak, görüyor musun?
Çok tatlı arkadaşlar.
Evet, gebelik kesesi. Ne bebiş?
Şu an bu anları TikTok'a çekiyoruz. O yüzden böyle rol yapıyoruz bu arada. Sosyal deneyimiz için daha da inandırıcı olması için bildiğiniz bayağı benim karnımdaymış gibi görünmüyor mu? Bu arada birazdan ultrason fotoğraflarını alıp Instagram'da paylaşacağım. Daha da inandırıcı olması için bebeğimizin fotoğrafları elimizde olacak arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Aylin Hanım'a dediğim gibi ben Öykü'de de gelmiştim. Çok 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 sevdiğim bir doktor. Instagram adresini bırakıyorum. Gelmek isterseniz bence tercih edin. Yani hiç böyle başka birilerine bakmayın. Arkadaşlar ultrason görüntümüzü de aldık. Instagram'da ve TikTok'ta paylaşımlarımızı da yaptık. Şimdi Öykü ile beraber eve gidelim ve bebeğimiz için alışverişe falan çıkalım. Öykücüğüm gidelim mi? Öykü arkadaşlarıyla çok mutlu. Gelmek istemiyor. Burada arkadaş buldu kendine. Arkadaşlar şimdi hastaneden çıktık. Çok fazla arayan var. Ben bu ilk haberi yaydığımdan beri o kadar çok arkadaşım, annem, babam herkes arıyor ki hiçbirini açmadım. Kamera kayıtta olduğu anda açmak için. Öykü şimdi uyudu, bakar mısınız? Şimdi eve gidelim. Ee, ilk önce arayanlarla konuşalım. Çünkü hepsi çok merak ettiler. Sonrasında da bebek için alışverişe çıkalım. Öykü uyusun, uyansın, bebeğimize bir şeyler almaya gidelim. Arkadaşlar hatta şu an birisi arıyor. Hepsini evde açacağız arkadaşlar. Anıl kuzenim bu arada. Hepsini evde açacağız. Açmıyorum Anıl, kusura bakma. Herkes çok merak ediyor şu anda. Ama yapacak bir şey yok. Hepinizi aynı anda açacağım. Bu arada hastanedeki ultrason görüntülerini Instagram'da paylaştım. TikTok'ta paylaştım. Herkes şu anda görüntüleri yayıyor. Her yerde şu an paylaşılıyor. Benim Instagram'a attığım görseller TikTok'ta paylaşılmış bile. Anıl tekrar arıyor arkadaşlar. Ben açmayınca tekrar aradı. Ama açamam. Eve gidince açacağım. Arkadaşlar şimdi eve geldim. Arayanları tek tek arayacağım derken Merve, yani kuzenim şu an tam kayıttayken aradı. Bu arada arkadaşlar videoyu ileri sarmayın. Çünkü Öykü uyandıktan sonra bebek alışverişine gideceğiz. Merve'yi açıyorum. Alo.
Alo.
Efendim Merve?
Gamze'cim ne yapıyorsun?
Evdeyim, sen?
Ha, ne yapayım, videonu gördüm.
Ya evet.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Nerede gördün?
Kız Instagram'da gördüm. Şimdi gördüm daha.
Bir şey söyleyeceğim. İkinci yeğenin geliyor.
Evet.
Öykü gibi yaramaz olursa ne yapacağım Merve?
Cinsiyeti belli değil değil mi daha erken?
Hayır, çok daha küçük. Bir şey söyleyeceğim. Mehmet ne diyor biliyor musun? Şunu ikna eder misin?
Erkek bence. He?
Hayır, erkek olursa ismini Mehmet koyacağım diyor gerizekalı. <laughs> Hayır, ciddi Merve gerçekten.
Kız olursa da Gamze koyun o zaman.
Bence de kız olursa Gamze koyalım o zaman Mehmet. Bence de.
Evet.
Videoyu izleyince bana çok kızacak.
Bir şey yapma.
Tamam bebeğim, çok teşekkür ederim.
Öyküşe kardeş oluyor yani.
Evet, Öyküş'ün artık kardeşi olacak.
Ay kurban olurum ya.
Kıskanacak bence.
İstiyordu değil mi?
Bence kıskanacak. İstiyordu ama böyle bir alışverişe çıktık falan.
İstiyordu değil mi?
Böyle kıskanıyor gibi geldi bana.
Hı hı.
Çünkü bebekten çok kendine bir şeyler aldı.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Ağzıma s- videoyu izleyince ağzıma s- Arkadaşlar Merve en yakın kuzenim, böyle var ya, konuşurken çaktırmamak için bildiğiniz aşırı resmi konuştum ya. Normalde hiç böyle konuşmam. Bence anlamış mıdır acaba? Çünkü normalde böyle konuşmam yani. Bu kalbim küt küt atıyor, yalan söylüyorum ya. Çok kızacak bana. Şimdi daha önce beni arayanlara tek tek dönelim. Arkadaşlar bütün akrabalarım ölsem inanmayacak artık. Gerçekten ya, çok büyük bir yalancı oldum. Şimdi Anıl'ı arıyorum. Hazır mısınız? Beni aramıştı zaten dünden beri. Ben dönmemiştim.
Alo.
Efendim Anıl, aramışsın.
Ee, hayırlı olsun lan.
Teşekkür ederim. <laughs> Ya utandırma beni. Nerede gördün?
Oğlum nereden çıktı lan?
Nereden çıktı derken karnımda daha çıkmadı, geliyor.
Kaç haftalık?
Altı haftalıkmış Anıl. Bir şey diyeceğim sana. Bu Mehmet diyor ki erkek olursa adını Mehmet koyacağım diyor.
Gerizekalı bu çocuk.
Vallahi öyle diyor. İkna et lütfen.
A- Anıl koy lan, benim adım güzel.
Bence de Anıl koyalım. Ne alaka? Mehmet koyacağımıza Anıl koyalım. Ben, bence Anıl koyalım.
Tamam, Anıl, Anıl koyalım.
Oğlum en sevdiğim kuzenim ben değil miyim?
Tamam, doğru söylüyorsun. Anıl koyuyoruz ismini. Kabul.
Gerçekten mi?
Kabul.
Bak.
<laughs> Tamam.
Erkek olursa kabul.
Söz mü?
Söz.
Mehmet koymayacağım.
Tamam.
Dünden beri kavga ediyoruz. Anıl Mehmet koyacağım diyor.
Oğlum yani mantıklı olan bu. <laughs> Sevindim lan vallahi.
Bir şey söyleyeceğim.
Allah Allah.
Anıl koyuyorsak o zaman çok büyük bir hediye alman lazım bebeğe.
Tabii oğlum ben de o iş.
Vay, bakalım ne alacak. Bir tane Lamborghini alırsın artık.
Lamborghini.
Erkek ha, erkek yani. Erkek yeğenin arabaya binip kız tavlaması gerekiyor.
Hele bir olsun da. Olabilir. Evet. Bakarız artık hele bir olsun.
Teşekkürler. Öpüyorum seni çok. Aradığın için teşekkür ederim.
<laughs> Tamam hadi. Ne demek canım, hadi dikkat edin kendinize.
Görüşürüz. Adını Anıl koyacağım dedim. Bizi kabul. İnandı arkadaşlar. İnandı değil mi? İnandı mı sizce? Manyak, Lamborghini alacakmış. Keşke gerçek olsa alsa ya. Vallahi Lamborghini alacaksa Anıl koyarım. O zaman şimdi aramalara devam edelim. Anıl beni bu videoyu izleyince... Arkadaşlar bir sürü arayan var dünden beri ama hepsine tek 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 böyle dönüp sizin de daha fazla kafanızı şişirmeyeceğim. Son olarak annemi arayıp alışverişe çağıracağım. Sonra böyle ultrason görüntüsü çekmiştik biliyorsunuz orada. Arabada unutmuşum. Onu inip alıp gelip TikTok'a biraz daha videolar çekeceğim onunla. Son olarak annemi arayıp alışverişe gidelim mi? Torununa alışveriş yapalım mı diye soracağım. TikTok'ta açtığım canlı yayınlar normalden dört beş kat daha fazla izlenmeye başladı. Hatta ve hatta atmış olduğum videolar birden bir milyona ulaştı. En çok anneme üzülüyorum çünkü onu kandıracağım şu anda ve alışveriş yapacak duygularıyla oynayacağım.
Alo.
Efendim anne.
Anneciğim aramışsın, dönemedim.
Canım benim. Kızım açmıyorsun. Niye açmıyorsun? Hamileyim demişsin. Gerçek mi?
Anne ya, evet gerçek.
Bir torun daha mı geliyor? Hayırlı olsun. Ama çok zorlanacağız.
Anne. Evet zor olacak.
Öyküye ben bakarım, bebeğine kendin bakarsın.
Ya gerçekten mi?
Öyküye bakarım, bebeğine kendin bakarsın.
Bebeğe bakmayacağım diyor. İkinciyi yaparsam böyle olur. Haklısın anne, sen de haklısın.
Yani ben de yoruldum. Öykü yeter bana.
Anne alışverişe çıkalım mı?
Efendim.
Bebeğe bir şeyler alalım.
Tamam kızım ama acelesi neydi? Giderdik yani.
Ama alalım bir şeyler. Çok heyecanlıyım.
Tamam.
Bence hiç sevinmedi. Sevinmedi. Annem sevinmedi. Çünkü Öykü yaramaz olduğu için bu da yaramaz olacak sanıyor. Ama gerçekten benden hep yaramaz bebekler çıkıyor. Arkadaşlar alışveriş yapacağız falan, annem sonrasında çok üzülecek. Şimdi TikTok'ta yayın açma zamanı. Önce TikTok'a videolar atacağım. Daha da herkese inandıracağım. Çünkü artık bu video yarın yayında olacak. Onun için şimdi TikTok videoları çekip yayın açıp Instagram'da daha fazla fotoğraflar çekip daha fazla insanı inandırıp yarın videoyu atma zamanı. Sonra alışverişe gideceğiz. Arkadaşlar şimdi bu fotoğrafla, bu ultrason fotoğrafıyla TikTok videosu çekeceğim. Bilerek şurasını kesik çünkü burada başkasının ismi yazıyordu. Aslında benim ismimle yapabileceğimizi sandım ama sonra doktor hanıma çok ısrar etmek istemedim. Böyle bir ultrason görüntüsü var elimde. Şimdi TikTok videolarımı çekeceğim. Bakalım ne yorumlar alacak. Umarım şu an çekeceğim TikTok videosunda burada isim olmadığını, yani kesildiğini anlamazlar. Çünkü şu ara fark ettim ki YouTube videosu olduğuna dair böyle yorumlar görüyorum. Yani acaba YouTube videosu mu çekiyor diye şüpheleniyorlar. İnşallah onları inandırabilirim. Şüphelerini bu fotoğrafla alabilirim. Arkadaşlar biz şimdi hazırlandık ve nenemizi aramıştık hatırlıyorsanız. Bir sürü TikTok'a video çektik, TikTok'ta yayınlar yaptık, Instagram'a storyler attık falan. Şimdi annemi almaya gidiyoruz. Annem bebeğimize alışveriş yapacağız sanıyor değil mi Öykü? Çok iyi rol yapmıyor mu? Şimdi anneme inşallah çaktırmaz. Söyleme neneye, tamam mı? Şimdi gidelim annemi alalım ve bebeğe bugün yalandan bir sürü alışveriş yapalım. Bu süreci Instagram'da da paylaşacağım arkadaşlar. Instagram adresimi bırakıyorum. O yüzden Instagram'da kesinlikle takip edin. Çünkü böyle şeylerde genelde Instagram'dan paylaşıyorum. Gidelim ve nenemizi alalım mı? Hadi o zaman nenemizin yanına. Ve gidiyoruz. Koş koş koş. Arabayla nenemizi almaya. Ay hava çok güzel. Öykü nene bize çok kızacak değil mi?
Hı hı.
Çok kızacak. Hadi gidelim onu alalım artık. Annem de beklemekten ağaç olmuştur. Bir de yeni torunu gelecek diye biliyor, yazık.
Anne soruyor musun?
Söyleme tamam mı? Çaktırma. Söyleme, sus diyor. Bu da iyi.
Ay burada yapanmış ama ya.
Gerçekten iyi yalancı oldun. Çok tatlı değil mi? Hadi gel atla bakalım. Arabamız nerede? Bul arabamızı. Çabuk. Ben gördüm arabamızı. Ben gördüm. Arkadaşlar şimdi geldik annemlerin yanına. Selma da beni ilk defa görecek. Bu arada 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 Selma'yı falan ben hiç açmadım. Şeyda'yı da açmadım. Şimdi ilk defa beni görecek. Bakalım ne diyecekler. Ay Öykü. Nene gel geliyor. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Gerçekten hamile olsaydım annem beni görünce ne yapacakmış şimdi göreceğim. Arkadaşlar annemler geliyor. Anne.
Allah.
Ya.
Hamile misin?
Evet.
Niye açmıyorsun? Sabahtan beri arıyorum.
Hayırlı olsun.
Anneciğim. Sevindin mi? Doğru söyle.
Sevindim.
Gerçekten mi?
Sevindim.
Yaramaz olacak.
Niye inanmıyorum?
Bilerek açmadım heyecanlanın diye.
Yaramaz olacak.
Anne vlog çekiyorum bu arada. Tüm günü vlog çekeceğim çünkü bebeğe alışveriş yapacağız ya. Hadi gidelim. Bir sürü çok güzel şeyler alalım. Öykü'ye bakar mısınız? Ne yapıyor? Ne yapıyorsun kız? Tipe bakın. Öpeceğim. Arkadaşlar geldik anneciğim.
Nereye gidiyoruz? Bir
Heyecanlıyım.
Ne alacağız şimdi?
şey kıyafet.
Bu kız ne yapıyor ya?
Kızım er, erken daha.
Kardeşi olacak ne yapıyor ya?
Erken annem daha. Öğrenir öğrenmez kıyafet mi alınır?
Kıyafet için mi? Ama şey ya öyle böyle bir heveslenip almak istedim.
Tamam o zaman. Birkaç parça alalım sadece.
Birkaç parça.
Resmi var mı? Resmi çektin
Evet, birkaç parça.
Evet, fotoğrafını getirmedim. Anne, fotoğrafını çektik. Gittim bugün ultrasona.
mi? Bizsiz niye gidiyorsun doktora?
Nasıl unutursun?
Anne bu kızın bizsiz gidiyor doktora.
Size söyleyecektim de sürpriz olsun istedim bir şeyler, o yüzden aslında.
De çağırsaydın. Anne hiç sürpriz olmadı.
Bayağı sürpriz oldu.
Anneciğim bak şu çok güzel. Böyle set alalım. O çok erken daha.
Bu şey mi? Sonra mı giyiyor? Kaç aylık ki?
Yani.
üç aylıkmış bu. Yeni doğan. Annem direkt yeni doğan setler.
Yeni doğan.
Annem hep mantıklı alışveriş yapıyor arkadaşlar.
Evet. Bu çok güzel.
Bunu mu alalım? Bence mavi almayalım. Belki erkek değildir.
O zaman sade beyaz alalım.
Beyaz ya da kahverengisini alalım.
Biz bunu beğendik.
Beğendin mi? Arkadaşlar annemlerin haberi yok ama Instagram'a ben onlara çaktırmadan TikTok'a ve Instagram'a fotoğraflar atacağım. Bunu mu alayım, bunu mu alayım diye soracağım şu anda. Annemler gerçek sanıyor. Bana çok kızacaklar. Bildiğin orada torunla alışveriş yapıyor kadın ya.
Kızım bu çok güzel.
Bence de güzel. Bence bunu alalım.
Tamam bunu alalım.
Bence bunu alalım.
Çok bir şey almaya gerek yok Gamze. O yeter bence.
Emzik alalım, biberon alalım, bir sürü şey alalım gel.
Bir tane tamam.
Şapka. <gasps> Bebek eldiveni anne. Bence bir tane pembe alalım, bir tane mavi alalım.
Alalım.
Kız olursa diye pembe, erkek olursa diye mavi. Bunu mu beğendin? Ama bir şey söyleyeceğim, bu sana göre. Biz bebeği alıyoruz. Sana mı alalım bunu?
Olsun ablası, ablasının ilk aldığı hediye.
Bebeğe mi? Oy kurban olurum, bebeği almış arkadaşlar. O zaman şimdi biberon falan bakalım, emzik falan bakalım.
Biberon emzik alalım o zaman.
Ama kıyafetlere doyamıyorum ya.
Öykü neredesin?
Çok güzel çünkü zıbın takımları. Bakar mısınız şunun tatlılığına? Keşke cinsiyetini bilsek. Kundağın güzelliğine bakın. Öyküde böyle şeyler yoktu. Anne kundağa bakar mısın?
Çok güzel. Alalım.
Kurdaleli. Bunu kesin alacağım.
Sade beyaz alsaydın.
Sen erkek kardeş mi istiyorsun?
Bu da çok güzel. Şimdi Instagram'a da fotoğraf çekeyim. Arkadaşlar şimdi Instagram'a mavi olan mı kahverengi olan mı? Yani kız mı erkek mi bilmediğimiz için Instagram takipçilerime soracağım. Sizce en mantıklısı hangisi diye Instagram'a atacağım.
Bak ne aldı kızım.
Ya çok tatlı bir kıyafet. Bu ne?
Kız kardeş mi istiyorsun Öykü?
Bakar mısınız? Sen kız mı istiyorsun?
Kız kardeş mi olsun? Kız mı erkek mi?
Evet kız olsun anne, inşallah kız olur. Sen ne istiyorsun? Torunun kız mı olsun erkek mi?
Yani kız torunları daha çok seviyorum.
Selma'ya da yazık.
Ben bunu istiyorum, kız olsun.
Abo.
Oha bu ne?
<laughs> Çok tatlı, çok.
Bunu kesin alalım. Bu ne?
Prenses. Prenses.
üç aylıkmış. Bunu alalım. Zaten hangi ayda doğuyor? Mart gibi mi doğuyor şu an?
Bilmiyorum ki hangi aya denk geliyor.
Haziran, Temmuz, Haziran'dayız.
Hesaplamadım.
Mart'ta doğuyor. Oha bunu giyebilir.
Çok tatlı.
Nisan, Mayıs'ta tekrar yaza geliyor. İnşallah yirmi bir Mart'ta doğar.
Bak Öykü daha güzelini buldu.
Bu ne? Çok tatlı bir şey bulduk.
Sema bunu kesinlikle bebeğime doya.
Bakayım bakayım ben de bakayım. Oy senin bebeğin mi var? Senin bebeğin mi var senin? Ben seni yerim bakayım.
Eteği var ve tokası var.
Bu arada çok güzel şeyler beğeniyor. Ama hep kız için şeyler baktık, farkında mısınız?
Çok Demek ki kız olacak.
Hep kız için şeyler bakıyoruz gerçekten.
Kız torunum olacak demek ki kızım.
Al alma diye soracağım şimdi, onlar karar versin.
Bak kız.
Arkadaşlar bir sürü şey beğeniyorlar. Ben olmayan bebeğe para mı vereceğim?
Önlük, önlük, önlük.
Şu an her saniye bir şeyler getiriyor.
Hangisine?
Bakayım. Ne aldın?
Beyazı mı?
Şapka mı? Bence bu.
Hayır.
Oha önlükmüş bu. Bence bu. Ama her şey pembe, fark ettin mi? Bence erkek şeylere de bak.
Hayır anne, erkek olmaz, ben kız şeyi alacağım.
Allah Allah. Erkek olursa ne yapacağız? Olmayacak gerçi, ben bile inandım ya.
Hadi emzik bakalım.
Ne?
Değil mi? Emzik almamız lazım.
Küvet!
Biberon almamız lazım.
Küvet! Onu bana yaptıracağım.
Sen mi yaptıracaksın?
Evet.
Evet, o zaman mavi mi? Mavi almayalım, beyaz alalım.
Hayır pembe, hayır pembe, pembe.
Baksana. Ya belki kız olmayacak. E biz net kızımız olacakmış gibi hazırlanıyoruz.
Ve şunu ayarım.
Emzik bakmaya geldik.
Anne böyle bir şey.
Ya Öykü'nün emzikleri bundan. Öykü senin emziklerin bundan. Kardeşine de bundan alalım.
Bence de aynı.
Sence anne en iyisi hangisi?
Hepsi kaliteli.
Öykü Öykü'ye
Ben bunu
Hangisi?
bunlardan
istemiyorum.
Çok tatlı Öykünün emziklerini.
kullandık. Bu Chico'nunkileri Öykü'ye çok sevmiştim ben.
Bundan alalım.
Bence de yine bundan alalım.
Öykü biberon seçtin mi?
Ama sıfır ay almamız lazım.
Bunu seçtim.
altı aylık bu.
Çok güzel. Öykü.
Sıfır aylık almamız gerek.
Anne kesinlikle şıngırak.
Aa sıfır altı arkadaşlar.
Anne kesinlikle şıngırak.
Öykü ağzının tadını biliyor yalnız. Bir şey söyleyeceğim.
Nerede şimdi?
Biberon bunu mu beğendin? Aldı biberonun güzelliğine bakar mısınız?
Ama şimdi
Gitmiş pembe biberon almış.
Yok mu oyun?
Sen bunu kendine mi aldın?
üstünde çilek var.
Çilekli emzik. Yemin ederim kendine emzik beğeniyor.
Bak bakayım.
Sen kendine mi beğeniyorsun?
Hayır çok büyük değil, doymuyor musun?
Öykü bak biberon.
Kendine mi beğendin?
Hayır çok küçük.
Arkadaşlar çok tatlı şeyler var. Mama kaşığı falan almamız gerek mi? Bence doğar doğmaz mama kaşığına ihtiyacı yok. Çünkü süt içecek. Anne sütü içsin. Aa bunlardan alalım anne, meyve ezip veririz.
Ama anne.
Bu ne? Baksana Öykü'ye bununla meyve veriyorduk ya.
Öykünün de vardı. Çilek, çilek yediriyordum.
Evet. İçine çilek koyuyorduk, Öykü emiyordu onu. Hatırlıyor musun?
Hatırlıyor musun bebekken? Çilek
Öykü de
Hatırlıyorum.
yiyordu.
bebekti arkadaşlar.
Bundan alalım.
Arkadaşlar şimdi birkaç bir şey almak zorundayım yoksa anlarlar. Birkaç bir şey alalım, ödeyelim, sonra da gidelim artık. Annemler iyice böyle alışverişe kaptırdı kendilerini. Bayağı böyle bir inandılar yalnız.
İnek.
Instagram takipçilerim de inandı. Çünkü bir sürü alayım mı almayayım mı, işte kız mı olacak erkek mi olacak renkleri hep onlara sordum. Bu arada annem bu videoyu izleyince bana çok kızacak arkadaşlar. Çok sinirlenecek. Bakar mısınız? Çok masum duruyor. Bir şeyler bakıyor torununa.
Biberon buldum kızım. Bunu alalım mı?
Bakayım.
Çok tatlı.
Yazık ya. Alışverişimizi yaptığımıza göre eve gidebiliriz arkadaşlar. Oley. Anne çok güzel şeyler aldık. Öykünün alışveriş sırasında bunu da kardeşime alalım dediği yerde acaba gerçekten kardeş istiyorum diye düşündüm.
Evet arkadaşlar, eve geldik. Biliyorum bazılarınız çok üzgün, bazılarınız çok kırgın, bazılarınız evet ben biliyordum diyor şu anda. Ama bu videoyu çekmemdeki asıl amaç bu tarz şeylerin algoritmayı nasıl etkilediğini görmeniz. Ben bu sosyal deney yaptıktan sonra Instagram'ım, TikTok'um, YouTube hesaplarım nasıl artışa geçti, neler değişti, neler oldu hepsini şimdi size göstereceğim. Bu videoyu çekmemdeki amaç da zaten size bunu göstermekti. O zaman şimdi gelin bakalım. TikTok hesabıma yirmi dört saat içerisinde yaklaşık kırk bin takipçi geldi. TikTok yayınlarım da aynı şekilde artışa geçti ve anlık on bin on iki bin izlenirken toplam bir saatlik sürede yüz bin iki yüz bin kişiye erişti arkadaşlar. Instagram hesabımda çok fazla takipçi artışı olmasa da burada kaç kişinin arttığını göstereceğim. Ama story izlenimlerim elli binden yaklaşık yüz elli bin iki yüz bine çıktı arkadaşlar. TikTok'a şu ana kadar attığım videolar yirmi dört saatte toplam yedi milyon kişi tarafından izlendi. Tabii siz bu videoyu izlerken bu sayı daha da artmış olacak ama gördüğünüz gibi her platformda ayrı ayrı artışlar gördük arkadaşlar. Aslında bu videoyu çekerken başta amacım tamamen takipçilerime hamileyim şakası yapıp sosyal deney yapıp size bunları göstermekti. Ama bu videoyu çekerken farklı duygular içerisine girmedim değil. Birazcık duygulandım. Elimi böyle karnıma götürdüğümde falan nedense hani ya hamile olsaydım nasıl olurdu diye hep düşündüm. O yüzden sizler de istiyorsanız belki ilerleyen süreçlerde neden olmasın. Öykü de kardeş zaten bu kadar istiyorken belki ileride bir bebeğimiz olur arkadaşlar. Evet, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen bana kızmayın. Sizler bu kadar çok çocuk istiyorsanız, bu kadar çok heveslendiyseniz ben de isterim sizin için. İlerleyen süreçlerde neden bir bebeğimiz olmasın? Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bu arada arkadaşlar hamile olmama gerek yok Instagram'dan takip etmeniz için. Instagram hesabımı böyle bırakıyorum. Lütfen takip edin. Daha kaliteli videolar için de kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizi seviyorum.